Orada bir sorun var acaba. Geldi mi? Tamam.
Geçen hafta ilk müsabakamızı oynatmıştık.
La semana pasada jugamos el primer partido contra ellos y especialmente
Özellikle oyun olarak deplasmanda değerlendirdiğinde, o gün basın toplantısında da söylemiştim.
en términos de juego, pensando que de casa, yo había dicho también ese día 65 70 minutos fuera de casa jugamos un buen fútbol y teníamos muchas ocasiones, también muchas oportunidades para hacer gol, pero después no pudimos meter el gol.
<clears throat> 65-70 dakikasını deplasmanda oynayabildiğimiz kadarını iyi bir oyun ve pozisyon zenginliğiyle geçirmiştik. Ve bunun karşılığını alamamıştık. Sonrasındaki son bölümde de bazen bireysel performans, oyunun bir bölümünü kaybettiğimiz ama bugün itibariyle baktığında deplasmandan
Pero en parte final también a veces por jugadas individuales no pudimos hacer lo que teníamos que hacer, pero volvimos con empate.
beraberlikle döndüğümüz ama turu atlayamadığımız ve yarın akşam da bunu en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz.
Pero no dejamos, así que no clasificamos, no nada todavía. Y mañana por la tarde vamos a jugar nuestro mejor juego, claro.
Oynadığımız maçın üzerinden analizlerini yapıp hem savunmada hem hücumda tekrarlarımızı çalıştık.
Pero el partido que jugamos, hemos analizado, hablamos de la defensa, hablamos del ataque, hemos repetido y hoy vamos a entrenar sobre la pelota parada y mañana por la tarde vamos a estar preparados de la mejor manera posible.
Bugün de son duran topları yapıp yarın akşam en iyi şekilde maça hazır olmak istiyoruz. Bu müsabaka bizim için de bir maçtan daha fazlası.
Este partido por nosotros es mucho más que un partido, porque nosotros queremos continuar en Europa, pues queremos hacer afición feliz, queremos estar unidos de nuevo con la afición.
Hem Avrupa'da devam edebilmek, hem taraftarımızla bütünleşmeyi sağlayacak ve bize oyuna ve oyuncularımıza bir özgüven getirecek bir maçtan daha fazlası olduğunu düşünüyorum.
También vamos a tener mucha confianza con ese partido. Por eso digo, es más que un partido por nosotros.
Buradaki en önemli faktör, hani burada basın toplantısından da taraftarlarımıza seslenmek istiyorum.
Y aparte más importante, cosa más importante, yo digo también quiero enviar un mensaje a la afición en la historia de Trabzonspor.
Trabzonspor tarihindeki bütün başarılarında taraftarlarıyla kulübüne, takımına sahada 90 dakika destek verdiğinde bu başarıları hep beraber yaşamıştır.
Todo lo que ha ganado Trabzonspor ha ganado con la afición. 90 minutos con el apoyo de ellos ha ganado Trabzonspor. Siempre ha ganado juntos.
Onun için yarın taraftarın desteğine son derece fazla ihtiyacımız var.
Y por eso mañana nosotros necesitamos el apoyo de la afición, necesitamos.
Ben yarın akşam için güzel bir akşam olacağını düşünüyorum.
Y yo estoy esperando que va a ser un buen partido.
Teşekkür ediyorum.
Ok, muchas gracias.
Savic.
Sí, habla español, ¿no? Sí, nada, mañana es un partido muy importante para nosotros. No es solo un partido, es una final, porque sabemos lo que estamos jugando. Estamos jugando un partido que significa mucho para el equipo, para nuestra afición, porque nosotros queremos traer la Europa, queremos traer aquí en Trabzon, porque yo creo que el equipo, la afición sobre todo, lo merece esto, para que Trabzonspor juegue en la Europa.
Y vamos a dejar todo, todo lo que tenemos para que entramos. Y como ha dicho el míster, yo antes de venir aquí he visto un montón de vídeos de la afición increíble de Trabzonspor y fue una de las razones para que yo elige venir aquí. Y les invito que mañana, no solo mañana, siempre preparemos un infierno, como me gusta decir, para otro equipo, porque solo así Trabzonspor ha logrado siempre resultados importantes.
Öncelikle herkese merhabalar. Umuyorum yarın bizim adımıza güzel bir maç olacak. Çünkü yarınki maç bizim için hocamıza dediği gibi bir maçtan öte bir final niteliğinde bir maç olacak. Çünkü hem takımımız hem de taraftarımız Trabzonspor'un Avrupa'da olmasını son derece hak ediyorlar. Ve Trabzonspor'da tabii ki Trabzonspor oyuncu olarak bizler de taraftarlarımızın Avrupa'da devam edebilmesi, takımımızın Avrupa'da olabilmesi adına yarın her şeyimizi vereceğiz. Hocamızın konuşmasında bahsettiği gibi aslında ben Trabzonspor'a gelmeden önce de Trabzonspor taraftarının neler başarabildiğini, neler yaptığını görmüştüm. Trabzonspor'u seçme sebeplerinden bir tanesi de Trabzonspor taraftarının statta yarattığı o cehennem atmosferi, rakipler adına oluşturduğu cehennem diye tabir edebileceğim o atmosfer. Dolayısıyla benim de burayı seçme sebeplerimden en büyüklerinden bir tanesiydi. Bu taraftarımızın oluştuğu atmosfer. Taraftarlarımızla birlikte yarın elimizden gelen en iyi mücadeleyi vereceğiz. Sadece yarın değil aslında taraftarlarımızı hem yarınki hem de sonraki oynayacağımız bütün iç saha ve dışarıdaki maçlarda da bizi desteklemeye, beraber o atmosferi oluşturmak için buradan da ben de taraftarlarımızı davet etmek istiyorum.
Savic hayırlı olsun diyelim kendisine Trabzonspor transferi.
Bienvenido de nuevo a Trabzonspor.
Geçtiğimiz sezon özellikle savunmada sıkıntı yaşayan bir Trabzonspor vardı.
La temporada pasada Trabzonspor estaba sufriendo un poco en la defensa, pero ahora tú estás con el equipo, el equipo está en mucho mejor.
Takımla başladıktan sonra takım performans, savunmanın performansı yukarıya taşıyan bir oyun ortaya koydu. Neler söyleyecek bununla alakalı ve Trabzonspor Avrupa hedefleriyle ilgili bize neler söylemek ister?
¿Qué piensas sobre los jugadores, sobre los defensores este año y la semana pasada, sobre el objetivo de Trabzonspor en Europa este año?
Teşekkürler. <laughs> Gracias. No, me siento muy bien aquí, muy cómodo y con muchas ganas de trabajar. Lo que he dicho, he visto los números del año pasado, el equipo ha sufrido un poco en la defensa, pero la defensa no es solo de los defensores, la defensa es de todo el equipo y de verdad que desde que estoy aquí estamos trabajando un montón, estamos trabajando mucho en la fase defensiva como ofensiva y yo creo que se está notando. Esto es un proceso porque tenemos muchos jugadores nuevos, se están adaptando y yo creo día a día nos sentimos mejor. Sabemos que no tenemos mucho margen y mucho tiempo porque la competición ha empezado ya, pero yo creo, y lo que he dicho también el míster el otro día, el equipo, especialmente 70 minutos, es el Trabzonspor que queremos ver todos y estoy seguro, no tengo ninguna duda que vamos a mejorar todavía y vamos a llevar a Trabzonspor donde merece y este club merece estar siempre arriba.
Öncelikle teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Şöyle anlatabilirim aslında. Geçen senenin rakamlarına bakmıştım. Ben de istatistiklere bakmıştım. Burada gördüğüm tabii ki sıkıntılı dönemler yaşanmış olabilir ama defans sadece savunma oyuncularının ya da defans oyuncularının yapacağı bir şey değil. Takım olarak yapmanız gereken bir şey. Aynı hücum gibi. Biz de bunun üzerinde çok çalışıyoruz bu sene özelinde. Gayet iyi de sonuçlar almaya başladığımızı görüyoruz. Daha çok daha iyiye gittiğimizi görebiliyoruz. Tabii ki bütün çalışmalarımız, bütün yaptığımız şeyler daha iyi savunma yapabilmek, daha iyi hücum yapabilmek, takım adına çok daha iyi olabilmek adına. Ama ben burada gayet mutluyum, gayet iyi hissediyorum ve inanılmaz çalışma azmiyle burada olup Trabzonspor'un olması gerektiği, hak ettiği yerlere, en iyi yerlere ulaşması için çalışıyoruz bütün arkadaşlarımız gibi. Geçen aslında hocamızla yaptığımız konuşmada da söylemiştik. 65-70 dakikalık bölümdeki oynadığımız o oyun Trabzonspor'un belki de oynaması gereken, daha da üzerine koyabileceğimiz, daha da iyi futbolu gösterebileceğimiz bir oyun. Biz bunu oynamaya çalışıyoruz. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. Trabzonspor'un hak ettiği en üstlerde, her zaman en iyi yerlerde olmasına çalışacağız. Avrupa'da hedeflerimiz tabii ki en üstte, en iyi yerlerde olabilmek.
Evet. Buyurun. Atakan Bey.
Atakan Kadıoğlu, sesvertrabzon.com. Hocam, Rapid Wien maçı sonrasında Rapid Wien takımının %80 bir arada oynayan bir takım olduğunu dile getirmiştiniz.
Pregunta al míster después del partido contra Rapid Viena. Usted había dicho que Rapid Viena estaban jugando juntos desde hace mucho tiempo y 80% de los jugadores estaban juntos por mucho tiempo.
Ve o yüzden de başarılı bir performans ortaya koyduğunu söylemiştiniz. Sizin de şampiyonluk yaşadığınız bir dönem vardı. Eğer kriter Avrupa maçlarında takımın bir arada kalmasıysa neden 13 tane oyuncu transferi gerçekleştirdiniz o dönem?
Sí, pensando en esos tiempos que jugaron en Europa, nosotros ahora estamos, ustedes contrataron 13 jugadores no va a ser muy difícil.
İkincisi, geçtiğimiz toplantıda taraftarla ilgili olarak sosyal medyanın buhar olduğunu dile getirmiştiniz.
¿Qué usted piensa? Y sobre redes sociales quiero preguntar también, ¿qué piensa usted?
Size tribünde tepki gösteren taraftarların da buhar olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Porque hay algunas personas que muestran reacciones.
Teşekkür ediyorum.
¿Qué piensan de esas reacciones en redes sociales?
Şimdi yarın Trabzonspor tarihinin önünde çok önemli müsabakalar var.
Mañana nosotros tenemos que jugar un partido muy importante por el futuro, porque no va a ser así.
Geçmişe dönük, yani burada soru cevaba gireceksek bu çok doğru, sağlıklı bir şey değil. Bu dediklerini bir düşüneceğim, değerlendireceğim.
Porque puede pensar todavía sobre redes sociales, sobre reacciones.
Ondan sonra ona göre size başka bir zaman inşallah basın toplantısına cevap veririm.
En un otro tiempo vamos a hablar de eso.
Yarın Trabzonspor için, Trabzon şehri için, Trabzonspor taraftar için Avrupa'da devam edebilmek için güzel bir müsabaka var.
Mañana tenemos un partido muy importante por la ciudad, por la afición, por el club. Esta oportunidad
Bence oraya odaklansanız, oraya destek verirseniz daha iyi olur diye düşünüyorum.
hay que enfocar en ese punto.